Öyle köylü kurnazlığıyla bana yanaşmayın lütfen.
Yok, siz kendiniz söylediniz.
Çünkü yedi kilo kafada yedi gram beyin taşıyan insanlar hiç, hiç yanlış değil sevgili dostum, sevgili kızım.
Neticede televizyonda söylüyorsunuz. Yok, biraz önce kucak dediğiniz şey
Kucağa oturtma,
Hiç yanlış değil, ben açıkça...
gerçekten çok ayıp.
kucağa oturtma kavramı da bir hakarettir. Türk Ceza Kanunu yüz yirmi yedinci maddesi gereği.
Hakarettir, evet.
Ya ben bir
Ayrıca,
Bu da sizin
sanatçı olarak bir soru sordum,
ayrıca,
düşünceniz.
cevabımı alamadım.
ayrıca, ayrıca bir kadına burada gerçekten ağza alınmayacak bir üslup kullandınız.
Onun için siz istediğiniz kadar bana karşı çıkın. Ben bu halkı sevmeye devam edeceğim.
Ya bırak bu politik numaraları ya.
Ya, umurumda değil
Ya
Halkı
sorularınız.
halk,
Eyvallah.
seviyorum diyorsun, özgürüm diyorsun, yanındaki bey konuşuyor.
halkın halkın yüzde elli daha geçen hafta aptal dediniz. Hangi halkı seviyorsunuz? Ya bırakın.
Kaç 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 kaç.
Evet, şu anda gördüğünüz İlyas Salman
Galiba oluyor.
Ayıp ya.
sorularımıza cevap vermemek için e,
Sarhoş, zil zurna sarhoş.
Düşünsel anlamda kendimi özgür hissediyorum. Tanrı inancına gelirse açıklıkla söylüyorum, bu işin reklamını yapmam. Ve o benimle Tanrı arasındaki bir bağdır. Bu bağın reklamını yapmam.
Reklam yapmıyorsunuz ama
İnkarını da yapmam, eleştirisini de yapmam.
ama dalga
Çünkü
İnkarını.
geçiyorsunuz. Cehennemde o zebanilerin olduğu kazanda kaynamak isterdim deyip bir dalga geçme, bir mizaha alma yok mu efendim?
e, tabii yani şimdi şöyle bir şey var. Biz yaptığımız sanat gereği, yaptığımız iş gereği esprisiz yaşayamayız.
Ama o şuna giriyor.
Eleştirisiz yaşayamayız.
Halkın dini ve manevi değerlerini tahrik etme suçuna giriyor Türk Ceza Kanunu T C K'ya göre, amir hükmüne göre. Hiç araştırdınız mı bunu?
Hayır efendim, düşüncesini söylemek, bir insanın kaderle ilgili düşüncesini söylemek halkın inancına, dinine, mezhebine, nesebine aykırı bir şey değildir. Aksine halka saygıdır. Açıklık, netlik, sarihlik.
Peki İlyas Bey, e, Sevda ben, inancın reklamını yapmam dediniz.
Efendim.
İnancın reklamını yapmam dediniz ama inançsızlığın reklamını yaptınız. Neticede sizi konuşuyoruz günlerdir. İnanmadığınızı, ahirete inanmadığınızı onun reklamını yaptınız.
Hayır efendim, inançsızlığın reklamını inançsızlığın reklamını yapmadım. Şunu açıklıkla söylüyorum. Öyle köylü kurnazlığıyla bana yanaşmayın lütfen.
Yok, siz kendiniz söylediniz.
Çünkü yedi kilo kafada yedi gram beyin taşıyan insanlar
Neticede televizyonda söylüyorsunuz.
Valla beni kucağa oturtamazsınız sevgili kızım.
Ay çok
İstediğiniz kadar söyleyeyim, ben ne
Niye bu
ama
söylediğimi çok iyi anlıyorum.
kadar sinirli ve öfkelisiniz?
yani
Tanrı'yla
şey, uslubunuz çok yanlış.
Tanrı'yla insan arasındaki sır ya da bağ hiç hiç yanlış değil sevgili dostum, sevgili kızım.
Yok, biraz önce kucak dediğiniz şey
Kucağa oturtma,
Hiç yanlış değil, ben açık söylüyorum.
gerçekten çok ayıp.
kucağa oturtma kavramı da bir hakarettir. Türk Ceza Kanunu yüz yirmi yedinci maddesi gereği hakarete girer.
Hakarettir, evet.
Dikkat edelim sözlerimize.
Vallahi hiç hiç hakaret değil, hiç hakaret değil.
Ben size çok
Bu açık dünya görüşü. Onu söylerim.
İlyas Beyciğim, ben size, ben size
Çünkü dünyada
İlyas Bey, kucağa oturtmak ne demek? Böyle bir dünya görüşü mü var? Ve burada çok açık, masum, güzel bir soru sordum size. İnançsızlığın reklamını yapmış olmadınız mı dedim.
İlyas Bey ben e, Nursel'i...
Cevap versin.
hayır yapmadım efendim.
Cevap versin.
İnançsızlığın reklamını yapmadım. Herkesin inancına saygı duyması gerek, duyulması gerektiğini biraz örtülü, kapalı da olsa açıklamaya çalıştım, açık söylüyorum.
İlyas Bey ben bir başka konudan girmek istiyorum.
Yok, öyle değil.
E, sol görüşlü olduğum için yirmi yıldır iş alamıyorum dediniz. Nerelerde nasıl engelli, engellendiniz, ne oldu? Biraz da onun hikayesini bize anlatır mısınız?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu ülkede yıllardır bizi emperyalizmin kucağından sünnet çocuğu gibi oturmuş haldeyken kurtaran bir liderimiz var.
Ya siz niye böyle hep belden aşağı cümleler kullanıyorsunuz?
Mustafa Kemal Atatürk.
Bakın biraz önce aynısını bana kullandınız. Şimdi de bu ülkenin Cumhurbaşkanı hakkında böyle bir şey söylüyorsunuz.
O, o sizi ilgilendirmez canım benim.
Benimle alakalı kısmı beni ilgilendirir.
Belden aşağı değil, belden yukarı kullanıyorum.
Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na ama ekranlardan böyle bir şey hangi görüşte olursa
Sizinle alakalı kısmı değil.
Şimdi bir saniye, bir
olsun.
Konumuz siyaset değil, bunu
saniye, bir saniye,
Evet,
söyleyelim.
bir saniye,
değil.
Konumuz Başka bir şey sor.
bir saniye. Ahiret inancınız nedir efendim?
Heh.
Mümkünse.
Valla ben şu anda size gülüyorum, açık söylüyorum.
Niye rol vermediklerini de anlıyorum.
Vallahi ben size daha çok gülüyorum.
Neden rol alama?
Acınacak bir haldesiniz.
Çünkü
Yani niye rol versinler ki size?
Komşularınız aradı. Karınızı sürekli dövdüğünüzü,
siz haddinizi bilin önce.
Yani.
annenize bir gün bile gitmediğinizi iddia ediyor komşularınız.
Komşularım eğer yalanla, dedikoduyla
Bizi dedikoduyla besleniyor diye itham edemezsiniz. Biz size çok saygı duyuyoruz sanatçı olarak.
ben de kendime laf söyletmem.
Ama kanalıma laf söyletmem, laf söyletmeyiz.
Ben de kendime laf
Aynen.
Burası
söyletmem.
Yöneticilerimize hakaret etmiş oluyorsunuz.
Valla beni
Ayrıca
Burası dedikodudan değil, bilgiden beslenen bir
sinir etmeye çalışıyorsunuz ama
aynen
kanaldır.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
öyle bir şey olsa sizi bağlamazdık buraya.
Sizin ahiret inancınız nedir?
beni beni sinir etmeye çalışıyorsunuz ama
Söyleyebilir misiniz ahiret inancınızı?
Haddinizi bilin,
Ahiret
siz
haddinizi.
inancınız nedir?
sinirlendiniz.
Ahiret inancınız nedir?
Çok özür dilerim. Kusura bakma babacığım.
Hayır. Evet.
Ee, konunun tamamen dışına çıktığımızı düşünüyorum. Lütfen rica ediyorum.
Kim bu arkadaş?
Evet.
Ee, İlyas babamı da
Siz pek...
Siz kimsiniz?
sinirlendirdiniz biraz. Öyle düşünüyorum.
Yo yo hayır, beni sinir etmeye
Ee,
Ne
Hayır.
çalışıyorlar da
evet,
Bir saniye
alakası var?
ben
konuyu biraz
Sevda.
öyle kolay kolay sinir olmam.
Beyefendi. E, İlyas Bey'in yanındaki beyefendi, size söylüyoruz.
rica ediyorum lütfen. Ee, sorular daha böyle daha temkinli, daha böyle e, sorular
Biz biz konumuz içerisindeydik ama İlyas Bey artık şu anda e, bize
Herkese hakaret ediyor,
He?
hakaret, konumuza
küfür ediyor resmen.
kimseye eleştiri yapmadan
hakaret edince durmak zorundaydık.
Bir hanıma kucağa almak terimi ne
Çünkü
tamamen
Ne demek ya?
demek ya? Hangi
ayrıca bura,
cevap verme
medeniyette var bu?
evet.
Hangi medeniyette?
çabasındaydık ama sevgili stüdyo rica ediyorum sizden.
Burada yüzlerce insan da ekmek yiyor, dedikodudan besleniyor diyemezsiniz.
İlyas babamın üstüne daha böyle sakin vermenizi istiyorum.
Bu, bu kanal Türkiye'nin en objektif haber
Rica ediyorum sevgili
Yo velev ki besleniyor.
kanallarından biridir ayrıca.
Ya yani
Küfürden besleneceğime dedikodudan beslen.
konuklarımız, rica ediyorum.
Türkiye halkı bizi izleyerek zaten teveccühünü gösteriyor bize
bir kadın aynen
Ya ben bir
karşı İlyas Bey.
ayrıca
Bu da sizin
sanatçı olarak bir soru sordum,
ayrıca
düşünceniz.
cevabımı alamadım.
ayrıca ayrıca bir kadına burada gerçekten ağza alınmayacak bir üslup kullandınız. Kadına psikolojik şiddetin veya kadına bakış açınızın da bir göstergesi bu.
Bir saniye, bir saniye. Ahirete inancınız, cennet, cehennem inancınız nedir efendim?
O soruyu bırak.
Konumuz buydu çünkü.
Konu nereye geldi?
Şimdi şöyle bir şey var.
Hadsiz.
Ben benim köyümde doğan çocukların yüzde yetmişi, yirmi yedisi daha doğrusu yüzde yirmi yedisi yoksulluk hastalıklarından, hı? Veremden, kıtlıktan, kızamıktan, boğmacadan, menenjitten sıfır ile iki buçuk yaş arasında ölüyorlar. Ben şimdi kırk yıldır Bostancı'da oturuyorum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından bu yana iki tane sıfır ile iki buçuk yaş arasında çocuk ölmüş. Biri annesinin kucağında minibüsün altında kalmış. Biri prematüre doğduğu için, erken doğum olduğu için ölmüş. Şimdi Tanrı'nın Bostancı'da köşkü mü var? Hayır, yok. Ben Tanrı'ya karşı değilim. Tanrı düşüncesine karşı değilim. Ama onun ticaretini yapanlara karşıyım, açık söylüyorum.
Cennet, cehennem inancınız nedir efendim?
Şimdi şöyle bir şey var. Tanrı inancı Tanrı ile kul arasında bir mesafedir. O mesafeyi ne kadar uzatırsanız uzatın yetişemezsiniz, engelleyemezsiniz. Onunla o bağı kıramazsınız, kuramazsınız. İçin beni inancımla değil, işlediğim günahlarla şey, cezalandırmaya çalışın. Ben bugüne kadar cez- günah işlemedim ki Tanrı tarafından cezalandırılayım.
Nereden biliyorsunuz?
Bir kere Tanrı özgürdür, ben de özgürüm.
Bir inanca sahip misiniz? Erol Bey de sordu.
Ve özgür yaşamamda
Tamam, siz özgürsünüz. Ee, peki siz bir açıklama yaptınız. Ee, Allah'a inanmıyorum, ahirete de inanmıyorum dediniz. Hala bu fikirde misiniz?
Ahirete inanmıyor musunuz efendim ikinci
Evet.
evet, çünkü Tanrı'nın ahireti yarattığına inanmıyorum, açık
yaşama?
Tamam.
söylüyorum.
Tamam. Bu arada bir şey söylediniz. Siz beni günahlarımla yargılayın dediniz. Haşa, biz yargılayacak noktada değiliz.
Yani.
Kimsenin günahı bizi de ilgilendirmiyor.
Aynen.
Ee, onu da baştan bir söyleyelim. Çünkü e, konu başka yerlere de gitmesin lütfen.
Evet.
Şimdi
E, bu şekilde. Şimdi Nursel Hanım'ın bir sorusu var
ben e,
Şimdi
meslektaşınız olarak.
şimdi bakın İlyas Bey, İlyas Bey müsaade ederseniz şimdi bir şeyi e,
e, sevgili dostlar, isterseniz ist, isterseniz Uçan Kuş kanalına bir şiir okuyayım.
Onu da okuyacağız.
Birazdan.
Ama tatlıyı, tatlıyı
Ama Nursel...
Evet.
sona saklayalım.
Evet.
Birkaç soru var efendim.
ben İlyas Bey bir sanatçı e, gözüyle biraz romantik bir şey söyleyeceğim. Biliyorum İlyas Bey, ben de bir oyuncuyum. Ben de çok komik şeyler yaptım.
İnanın
Ee, şimdi e, bir sanatçı olarak Tanrı'ya inanmayabilirsiniz, ahirete inanmayabilirsiniz vesaire. Mesela Robert De Niro'ya soruyorlar. Tanrı inancı...
Tanrı'ya inanmıyorum demedim.
Bir dakika, bir dakika müsaade ederseniz. Şimdi adamın üslubuna bakın. Diyor ki e, Tanrı varsa ona soracağım çok... Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben sizin bir sanatçı olarak birikimli bir insan olduğunuzu bilerek...
Evet. Bu arada Robert De Niro'yu adam diyerek hakaret ettiğini söyledi.
Bu üslupla yanıma karşıma çıkarsanız
Şey,
Adam
size aynı
evet kendisi de.
değil, büyük bir usta,
Evet.
cevapları vereceğim.
virtüöz yani.
Ne alakası var?
Şimdi ne alakası var?
Tabii.
Diyor ki eğer Tanrı varsa benim ona soracak çok ciddi sorularım var diyor.
Evet.
Şimdi bak, bir sanatçının cevap biçimini örnek olarak gösteriyorum.
Uslup.
Anlatabiliyor muyum?
Bir dakika, ben bunu söylemedim.
Fikirlerimizi, hayır hayır, fikirlerimizi, düşüncelerimizi daha kibarca anlatabilirsek
Ben bunu söylemedim.
Peki bir şey daha soracağım.
iyi olur.
Nursel Hanım'ın söylediğini unutmayın. E peki ya cennet cehennem varsa, gerçekten varsa o bir tarafta ne, neler gelebilir başınıza, düşündünüz mü?
Vallahi kızım,
Gelirse gelsin diyor zaten İlyas Bey.
Valla düşündüm, cehennemin daha sıcak olduğuna karar verdim. Oraya gitmeyi tercih ederim.
Siz o sıcaklığı böyle bir tatil yeri gibi falan algılıyorsunuz böyle.
Sevda Hanım, Erol Bey,
Yalnız
yani
Tropikal sıcaklık.
cehennem Antalya'ya, Kana, Kanarya Adalarına, ne bileyim Ibiza Adalarına benzemez İlyas Bey.
sizlerden çok özür diliyoruz. Bu canlı yayın e, akışının fazla dışına çıktı. Sizlerden özür diliyoruz. Yani biz böyle bir e, görüşme yapmadık. Sadece iki soru vardı ama konuyu aldınız, farklı yerlere çektiniz.
Yok,
Çok özür diliyorum.
Biz niye fark?
biz hiçbir farklı bir yere çekmedik beyefendi.
Lütfen İlyas babamı da e, fazla rahatsız etmek istemiyoruz.
Biz çok kibar bir şekilde beyefendiciğim burada bir hatta küfüre varan yorumlara,
Çünkü kendisi gerçekten e, yorgun.
Ya sen kimsin
yorumları dahi
Lütfen rica ediyorum.
kardeşim?
Vallahi hiç kibar
olduğumuzla
Sen kimsin? Kaç yaşında adam ya?
değil kızım, açıklıkla söylüyorum.
Sen kimsin orada atladın hemen yayına?
Ben hiçbir kadına kadın olduğu için saygısızlık yapmadım şimdiye kadar.
Özgürmüş. Ne özgür? Senin adına yanındaki sakallı konuşuyor. Hadi canım bırakın palavrayı.
Valla şu anda oradan gürültü koparıyorsunuz sadece.
Ya sen özgürüm diyorsun.
Beni de çok fazla ilgilendirmiyor sizin gürültünüz.
Yanındaki adam cevap veriyor senin yerine. Velin var velin.
Çok teşekkür
Açıklıkla söylüyorum.
İlkokul sen. İlkokul müsammeresi mi bu?
Çünkü sizinki konuşma değil gürültüdür. İyi akşamlar diliyorum.
Saygılar diliyorum.
işimize gelmeyince öyle.
Bu halk, ben bu halkı ne kadar seviyorum.
İlyas Bey, o zaman size ikinci sorumuzu soralım.
Onlar beni ne kadar seviyor. Ben bunun farkındayım, bilincindeyim.
Bakın, konuyu başka yere götürmeyelim.
Onun için siz istediğiniz kadar bana karşı çıkın.
Bakın.
Ben bu halkı sevmeye devam edeceğim.
Ya bırak bu politik numaraları
Ya
Umurumda değil
ya.
Ya
Halkı
sorularınız.
biz,
Eyvallah.
seviyorum diyorsun.
biz, biz.
halkın halkın yüzde elli ikisine daha geçen hafta aptal dediniz.
Özgürüm diyorsun. Yanındaki bey konuşuyor.
Hangi halkı seviyorsunuz? Ya bırakın.
Evet.
Kaç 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 kaç.
Evet. Şu anda gördünüz İlyas Salman
Galiba oğluydu.
Ayıp ya.
sorularımıza cevap vermemek için e, yayını terk etti.
Sarhoş. Zil zurna sarhoş. Ben doktorum sarhoş.
Evet, yayını terk etti.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye, şimdi benim bir takım şeyleri anlatmam lazım.
<clears throat> Bir sürü sarhoş insan gördüm ben.
Türk halkına, Türk halkına aptal diyor.
Yine de bir üslupla konuşmuyorlar yani.
Evet.
Kadınlara küfür ediyor. Böyle sanat mı olur ya?
Hayır, bakın biz şöyle, evet şunu söyleyeyim, bizim programımızda
Erol Bey, içen her insan bu üslupla konuşmaz yani.
Ben içen her insandan mı bahsettim?
biz
Siz niye gocundunuz anlamadım.
hayır.
Benim öyle <laughs> şey demek.
Beyefendi beyefendi sarhoş. Bunu da
Ya
Sarhoş olduğunu
ilkokul çocuğu
durun bir dakika, dur,
anladık.
anlar.
Onu anladık.
konu başka yere gitmesin.
Bakın biz o kadar kibarız ki hiç bozmadık.
Evet.
Hiçbir şekilde nezaketsizlik yapmadık.
Özgürüm diyor. İlkokul talebesi gibi yanındaki sakallı ama cevap veriyor falan filan.
Çok çok aşırı.
Şu anda, şu
Demek ki aklı mu
Bakın şunu da
anda
muhalezesi
söyleyeyim.
bir sürü Türk
Bak
yerinde değil.
Üst üste konuşuyorsunuz arkadaşlar yine.
sinemasının, bak ben bir şey söyleyeyim. Bu şu anda e, İlyas Bey'in yaptığı bu konuşma biçimini bir sürü sinema, dizi bilmem ne sanatçısı, küçüğü büyüğü şu anda çok üzülerek izliyordur.
onaylayamaz. Bakın burada bakın dedi ya e, solcu olduğum için sağ sol meselesi değil.
Çok üzülerek izliyordur.
Bir e, her e, işin bir uslubu vardır ve orada çalışma standardı. Ama İlyas Bey bu huyla hiç ne sağda çalışabilir ne solda çalışabilir.
Tabii canım yani.
İnsanlarla böyle konuşuyorsa
Sonra diyor ki yirmi yıldır bana iş vermiyorlar.
niye versinler?
Sen televizyona bağlanıyorsun. Milyonların izlediği önemli bir kanala bağlanıyorsun.
Görüşü ne olursa olsun bir hanımefendiye kucağa oturtmak gibi abesle iştigal, cinsiyetçi, hakaret temas sözler kuruyorsun. Ondan sonra özgürlükten bahsediyorsun. Üç kelime sonra özgür olmadığın ortaya çıkıyor. Yanında kime hizmet ettiği, kimin adamı olmadığı ve yayınımızda olmaması gereken bir sakallı bey çıkıyor.
Galiba oğlu.
Onun adına o cevap vermeye başlıyor. Biz anladık, biz anladık sen kimlere hizmet ediyorsun.
Evet.
Yani çok ayıp. Çok ayıp.
Ee, görüntü yönetmeniymiş yanındaki beyefendi de. Şimdi e,
Tam görüntü yönetmeni olması o, o zaman hangi görüntü yönetmenleri mi yönetiyor?
evet. Şöyle bir şey var. Ee, tabii ki İlyas Salman e, Türkiye'nin <clears throat> büyük sanatçılarına, büyük eserlerinde yer almış, birçok kesimde sevdiği bir isimdi. Ama ve lakin biz zaten kimseyi ya, e, düşüncelerinden açıkla diye e, bizi zaten yargılamak haddimiz değil.
Yok. Evet.
Bir cümle söylemiş. Şimdi izleyicilerimiz merak ediyorlarmış bazı olayları.
Evet.
Neden sertleşti? Bir anlatmak istiyorum yeni katılanlara.
Aynen.
Sevgili izleyicilerimiz, ahiret inancına, ina, e, ahiret hayatına inancım yok dediği için İlyas Salman'ı yayına aldık. Ama öyle bir hale getirdik. İlk başta Sevda Hanım'a bir kadın olarak ağza alınmayacak, ben söylemeye utanıyorum ve tekrar kullanmayacağım bir cümle sarf etti. Ardından yüzlerce kişinin ekmek yedi ve Türkiye'nin en saygın ve en büyük e, T V kurumlarından bizler için Uçan Kuş T V ailesine e, dedikodudan besleniyorsunuz dedi.
Aynen.
Ayrıca burası dedikodu programı değil.
Bu, bu lafı da ben Bu lafı da ben e, zaten hiç kimse kabul etmez. Bu masadaki hiç kimse. Burası çok saygın bir kuruluştur. Zaten siz izleyerek teveccühlerinizi bizlere gösteriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Ama sonrasında öyle bir hale geldi ki sanıyoruz ki İlyas Bey'in de şu anki durumunu doktor bey zaten teşhis etti.
Evet.
Bir doktor gözüyle.
Şimdi başka bir şey var.
O yüzden bu hale geldi.
Abi ona gitme, ona gitme. Türk Ceza Kanunu iki yüz on altıncı maddesi der ki halkın bir kısmının veya çoğunluğunun katıldığı bir dini değer üzerinden e, o dini aşağılamaya yönelik cümle kuranlar altı aydan bir yıla aşkın süreye kadar hapisle cezalandırılır diye Türk Ceza Kanunu amir hükmü var. Madde iki yüz on altı, merak eden girsin baksın. Sen zaten cehennemde zebanilerle yanar derken o dini aşağılıyorsun. O dine katılmak, muhafazakar olmak, laik olmak falan filan bunlar başka bir şey.
Olmamak.
Ama inanan insanların inançlarına saygı diye de bir şey var yani.
Ayrıca bu program bir siyaset programı değil ama bizim başımızda hangi görüşten lider olursa olsun biz hiçbirine burada laf söyletmeyiz.
Şimdi biz siyasi yönü herkesin kendine
Yok. Tabii.
Şimdi bak bu
ama makamlar vardır.
Tabii.
aynı şeyi örnek vermek istiyorum.
Canlı yayında Cumhurbaşkanı hakaret etmeye kalkıyor.
Evet. Evet.
Örnek vermek istiyorum.
Makamı evet.
Fazıl Say yönetim için, hükümet için binlerce mesaj attı. Sonunda onu kesti zaten, bıraktı. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız konserine gitti.
Evet.
Ee, arkada en güzel şekilde ağırlamış, elini sıkmış filan.
Lan.
Fazıl Say'a saldırdılar. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ne alakası var?
Evet.
O bir sanatçı.
Yahu ne alakası var? Bizim oyunumuza gelse Sayın Cumhurbaşkanımız eşiyle beraber en iyi şekilde ağırlamaya bakmaz mıyız?
Peki. Onure olur insan. Bir
Tabii.
Yani
makam geliyor oraya.
Veya veya bakın
İşten bağımsız.
anlatabiliyor muyum?
Peki.
bugün muhalefet partisi lideri liderleri Sayın Bahçeli, Sayın Kılıçdaroğlu gelse en iyi şekilde ağırlamak bizim insanlık görevimiz.
Ağırla...
Aynı
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi orada bir
düşüncede olmak zorunda değiliz.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı sıfatı var yani.
Peki. Peki.
Evet.
O başka bir şey.
Ee, şimdi